Evet, neredeyiz? Gala TV.
Gala TV. Gala TV. Gala TV. Müziğin adı Gala TV. Gala TV.
Gala TV.
İzlemeye devam edin.
Ve tadı, tadın efendim bu kanalı. Gala TV.
Şu anda geliyor mu sesimiz? Tamam. O zaman baştan alalım. Canlı yayındayız sevgili seyirciler. Doğru Adam Erdem olarak şu anda bu ekrana müthiş bir kampanyayla geldim. Bakın dışarıda hava soğuk, buz gibi. Bazı illerde kar, fırtına, boran ne ararsanız soğuk adına her şey dışarıda mevcutken biz de şöyle yapalım dedik. Bakın yüzyıllar öncesinden insanoğlunun başına belaydı soğuklar. Ta yüzyıllar öncesine gittiğimizde artık böyle önlemler alınamıyordu. Fakat zaman ilerledikçe zeki insanlar ne yaptılar? Soğuklara karşı bizi koruyacak yeni icatlar buldular. İşte onların başında gelen en önemli şey, bakın kışın artık kimse hasta olmayacak. Neden olmayacak? En güzel icat olan içlikle geldik sevgili seyirciler. Şimdi bakın geçtiğimiz yıllarda bazı ekranlarda içlik takım sattılar ama ne yaptılar? Bir içlik takım gönderdiler. Biz Doğru Adam Erdem olarak kanalımızdan yaptığımız anlaşma üzerine size bir değil, iki değil, 3 takım içlik göndereceğiz. İnternet elinizde. Herkesin elinde cep telefonu, interneti var, tabletiniz var, laptopunuz var. Girin bakın. Bir takım içlik acaba kaç para? Şu anda bile bakabilirsiniz. Girdiğinizde göreceksiniz. 70-80 TL'den başlıyor bir takımı, 140, 150, 160'a kadar çıkıyor. Termal, has yünden yapılan içlikten bahsediyorum. Girip bakabilirsiniz. İşte ben de şimdi size bugün has yünden yapılan gerçek termal içlik takımdan bir değil, iki değil, tam 3 takımı yanında da hani ayağınız da sıcak olsun düşüncesine yola çıkarak 3 adet, 3 çiftte çorapla hem de yün çorapla birlikte kaça göndereceğiz? Söylüyorum, hazır mısınız? Sayıyorum. Bir takım içlik sizin, iki takım içlik sizin, üç takım içlik sizin, 3 de çift, 3 çiftte yün çorap sizin. Fiyatı söylüyorum. Kargo KDV dahil hem de kontrollü teslimatla hepsi bir arada.
Almayan kalmasın, duymayan kalmasın. Sadece ve sadece 119 TL'ye bir takım içlik fiyatına 3 takım içlik ve 15-20 TL'den aşağı alamayacağınız bir çift yün çoraptan da tam 3 çifti size kargo KDV dahil kapınıza kadar 119 TL'ye gönderiyoruz. Ekran başında şu anda tahmin ediyorum ki ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarını aramaya başladınız. Hani şimdi ürünle ilgili burada arkadaşımız var, danışmanımız. Diyor ki elimizde o kadar çok yok diyor. Bir an önce parmaklarını hızlı tutsunlar, sipariş versinler ki hani önce arayan kazanıyor sevgili seyirciler. Bu fırsatı şansa çevirmeyi başaranlar bugün bu ekranda gerçekten müthiş bir fırsat kampanyasından yararlanacaklar. Şimdi bakın, bizim ülkemizde hangi ile giderseniz gidin mutlaka motor kullananları görüyorsunuzdur. Hani bir motosiklet sevdalısıyız ülkecek, doğru mudur? Şimdi özellikle motor kullananlar varsa ekran başında, kampa gitmeyi sevenler varsa, ben yazın da gidiyorum ama kışın da gidiyorum diyenler varsa, işte o zaman özellikle kışın kampa gitmeyi sevenler ve motor kullanmayı çok sevenler ne yapacaklar? İşte bu içlik takımla bundan sonra motorlarını kullanırken asla üşümeyecekler. Çünkü ne giyersiniz giyin. Ceket, kazak hiç önemli değil. Önemli olan içlik sevgili seyirciler. Şimdi bakın ben onu şöyle göstermek istiyorum. Bir elimde mikrofon artık şöyle uzun, bakın görüyorsunuz. Bu alt tarafımız belli oluyordur, görünüyordur sanıyorum ekrandan. Bu bir alt takım. Üstte yine uzun kollu. Onu da şöyle açmak istiyorum. Görsünler sevgili seyircilerimiz. Has yünden yapılan. Şöyle açıyorum bakın. Takımımız budur. Has yünden yapılan gerçek termal içlik takımdan bahsediyorum sevgili seyirciler. Bedenleri de mevcuttur. Telefon açtığınız zaman çağrı merkezine siz çağrı çekin, kapatın. Arkadaşlarımıza kilonuzu söyleyin. Hiç fark etmez kaç kilo olursanız olun, sizin kilonuza, bedeninize göre göndereceğiz. İster annenize hediye alın, babanıza hediye alın. Hani erkekler daha çok kullansa bile bayanlar da kullanıyor, biz biliyoruz. Hiç fark etmez çünkü iç tarafta kalıyor, görünmüyor seyirciler. Oğlunuza hediye alın, kendinizi sevindirin. Artık bu kış günlerini sıcak sıcak da görmüş olduğunuz çağrı merkezi telefon numaralarını bir an önce arayan herkese bugün şok kampanyada sadece bir takımını, bakın bir takımı 80-90 TL'den aşağı satılmayan içlik takımdan biz 3 takımını yanında da 3 çift yün çorabıyla birlikte görülmemiş bir fırsat kampanyasıyla sadece ve sadece 119 TL'ye göndereceğiz. Kargo bizden, KDV bizden. Bir de ne bizden sevgili seyirciler biliyor musunuz? Türk televizyonlarında, Türk ekranlarında bunu da ilk kez Doğru Adam Erdem olarak ben yaptım, yapıyoruz. Kapıda kontrolü teslimatla size bunu ürünlerinizi veriyoruz. Yani bu ayrıca bir paradır. Hani kontrol teslimat ayrıca bir paradır. Bunu da biz üstleniyoruz. Kargo kapıya geldiğinde ürünün kutusunu açıyorsunuz. İçinden 3 takım içlik, 3 çift yün çorap çıktı mı çıkmadı mı? Var mı yok mu? Kontrolünüzü yapıyorsunuz. Gerçekten bu anlattıklarım size kapınıza gelmişse ondan sonra ürünü alıyorsunuz. 119 TL veriyorsunuz ve güle güle güzel günlerde kullanmaya başlıyorsunuz sevgili seyirciler. Şimdi Bakın ekranın altında sihirli numaralar yazıyor. Ben sizin yerinizde olsam hiç vakit kaybetmeden bir çağrı çeker kapatırım. Arkadaşlarımız size geri dönecekler. Türkiye'nin neresinde olursanız olun hiç fark etmez. İşte ben uzaktayım, köydeyim, kasabadayım, buraya gelir mi gelmez mi? Aklınızda en ufak bir soru işareti asla olmasın. Çünkü Türkiye'nin her yerine biz gönderiyoruz ve kısa süre içerisinde geliyor. Kontrol teslimatlı ürünü gördükten sonra kullanmaya başlayınca artık bu kış en azından biz hani daha öncekileri bilemiyoruz ama bu kışı hastalanmadan, nezle olmadan, grip olmadan, aksırmadan, öksürmeden sıcacık geçireceksiniz. Alın büyüklerinize, dedenize hediye alın. Babaannenizi alın, üşümesinler, size dua etsinler. Bakın hediye olarak da alabilirsiniz. Ben zaten üşümüyorum, çok sıcakkanlıyım. Bana eksi 10 derece olsa bile ben ne yapacağım, ben giymem deseniz bile siz öyle diyor olabilirsiniz ama büyüklerinize, arkadaşınıza, eşinize hediye olarak da alabileceğiniz 119 TL'ye bakın. Bu bir heyecan, gerçekten heyecan. Çünkü yapılmamış yapmak insana bir heyecan veriyor sevgili seyirciler. Daha önceden biz gördük bir takımını 99 TL civarında fiyata satarlarken biz bu akşam 3 takım has yünden yapılan içlik yanında da 3 çift yün çorapla 119 TL'ye gönderince bize de tatlı bir heyecan oluyor sevgili seyirciler. Önemli olan yapılmayanı yapmak. Yapılmayanı yapacaksın ama kaliteli yapacaksın. Ürünün arkasında dimdik duracaksın sevgili seyirciler. Biz bunu yapıyoruz. Sizin yapacağınız şey çok basit. Ekran alttaki telefon numarasına bir çağrı çekeceksiniz ve termal, bakın has yünden yapılan termal içlik takımlar 3 takım kapınıza geldikten sonra yün çorap hediyeleriyle birlikte güzel günlerde kullanıp sadece bize Allah razı olsun diyeceksiniz. Başka da bir şey zaten istemiyoruz. Amacımız bu. Ekrandan alışverişi keyifli hale getirmek. Tek derdimiz bu. Bakın çok şikayetler geliyor. İnsanlar çok sıkıntılar yaşadı. Biliyoruz halen daha yaşayanlar var. Çünkü kargoda problem oluyor. Ürün gelmiyor. Geldiği zaman içine bakamıyorsunuz. Bir soru işareti, bir güvensizlik var. Hepsini bakın şöyle bir kenara attık. Bu kış günlerinde size ürünü görerek, beğenerek, içiniz rahat ettikten sonra alışveriş etme imkanını, bu keyfi sunuyorum sizlere sevgili seyirciler. Doğru Adam Erdem olarak yapılması gereken neyse onun en iyisini sonuna kadar bu ekranda gerçekleştireceğiz. Şimdi bakın, İçliklerimiz her kiloya, her bedene göre var. Önemli olan telefon açtığınızda kilonuzu söylemeniz, boyunuzu söylemeniz yeterlidir. Arkadaşlarımız size uygun olanı zaten gönderecekler. Bir tanesini kendin alabilirsiniz. Bir tanesini bir büyüğünüze, bir arkadaşınıza hediye olarak alabilirsiniz. Çorapları ister kendiniz giyebilirsiniz. Hediye olarak o çorapları da bir tane işte birini kendinize aldınız, bir diğerini bir büyüğünüze, bir arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Size hediye etme imkanı da sunduğumuz sadece ve sadece 119 TL'ye kaçırılmayacak bir fırsat sunuyoruz sevgili seyirciler. Gerçekten ya soruyorsunuz ekran başında, duyuyorum. Ya Doğru Adam Erdem, 119 TL'ye gönderiyorum diyorsun. Doğru, biz şu anda internete girdik, baktık, açtık internetten. 80-90 TL'den aşağı bir takım yok. Sen nasıl oluyor da gönderiyorsun bunu? Yani bunda bir oyun falan olmasın. İşte onu da açıklıyorum. Bakın biz Sevgili seyirciler, biz bu ürünün imalatçısıyla sizler adına yüz binler anlaşması yaptık. Yüz binlerce çift anlaşması yaptık. O açıdan içiniz rahat olsun. Bir değil, iki değil, yüz binlercesinin anlaşmasını yaptığımız için ve imalatçıyla yaptığımız anlaşmadan sonra arada ne bir ana toptancı, ne bir ara toptancı, ne bir tedarikçi, hiçbir şey yok arada. Direkt imalattan sizlere göndereceğimizden dolayı çok ucuza gönderiyoruz. Normalde aslında piyasada satılan o 80-90 TL'ye satılan içlik takımların da fiyatı o kadar yükseklerde değil ama o kadar çok arada insanlar var ki işte toptancı giriyor, tedarikçisi giriyor, ara toptancı, ana toptancı, insanın kafası allak bullak oluyor. Her toptancıdan, her tedarikçiden geçtikten sonra fiyat artışı oluyor sevgili seyirciler. Şimdi ne oluyor doğal olarak da sizin cebinizden fazla para çıkıyor. Biz hepsini sildik, süpürdük, imalatçıyla anlaştık, sizin adınıza topluca ürün aldık ve 119 TL'ye 3 takım has yünden yapılan termal içliği göndereceğiz. Yanına da 3 çift çorap da cabası, onu da hediye olarak göndereceğiz. Yani bunun üstüne ne denir sevgili seyirciler? Sizin yapacağınız ekranın altındaki telefon numaralarından çağrı çekmek ve ondan sonra bu güzel içlik takım ve çoraplar kapınıza geldiğinde güzel günlerde, sağlıklı günlerde bunları giymek kalıyor size. Başka da yapacağınız hiçbir şey yok sevgili seyirciler. O açıdan bakın, kafanızda bir soru işareti olmasın. Neden dışarıda piyasada 80-90 TL'de siz de 119 TL, siz acaba bizi yanıltıyor musunuz diye düşünen seyircilerimiz varsa açıklamasını da yaptığıma inanıyorum. Şimdi bakın, bizim ülkemizde uzun zamandan uzun aylar kış mevsimi oluyor. Doğru mudur? İçlik takım çok önemli. Bakın buradan akıllı insanlara sesleniyorum. Eğer, bakın eğer bu kışı sıcacık evinizde dışarıda geçirmek istiyorsanız bu içlik takımdan muhakkak sipariş vermeniz gerekiyor. Sizin için en akıl kârı, en kazançlı alışveriş hem cebiniz adına hem de sağlığınız adına yapabileceğiniz mükemmel, en keyifli ve en sağlık adına kendi adınıza yapacağınız yatırım anlamındaki alışverişin imkanını sunuyorum sizlere. Daha ne yapalım sevgili seyirciler? 119 TL gibi bir rakama evinizin sıcak koltuğundan hiçbir pazara gitmeyeceksiniz, çarşıya gitmeyeceksiniz, işte bir AVM'ye gitmeyeceksiniz. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Oturduğunuz koltuğunuzdan rahat bir şekilde hemen yanı başınızdaki telefondan bir çağrı çekeceksiniz ve ondan sonra kısa süre içerisinde ziliniz çalacak, kargo kapıya gelecek ve ürünü size kontrol ettirecek. Buradakilerin aynısı mı değil mi? Bakacaksınız, göreceksiniz, beğeneceksiniz. Yine ondan sonra kapıdan zil çalıp kargodan ürün aldıktan sonra o sıcak koltuğunuza gidip ürünleri inceleyeceksiniz. Bir kez daha mutlu olduktan sonra inanıyorum ki de teşekkür etmek için arayacaksınız. Evet doğru adam Erdem, sen yine en iyisini yaptın. Bizi asla yanıltmadığın gibi daha önceden de şimdi de Evet, ekran altındaki telefon numarasını arıyorsunuz ve bu kampanyadan mahrum kalmıyorsunuz. Tekrar bir başka fırsat kampanyasında görüşebilmek ümidiyle hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Mutlu akşamlar efendim.